Merhabalar, bugün Aydın Didim'den, Berfin Emlak'tan Fatma ben. Sizlere Cumhuriyet Mahallesi'nden site içerisinde güvenlikli iki artı bir dairemizi tanıtmak için geldik. Bu bölgemiz Batı Hastanesi'ne, Egemend Hastanesi'ne yakın bir mevkide. Akbük yolu üzerinde. Cumartesi pazarına yakın iki artı bir havuzlu, güvenlikli bir site. Arkadaşım size etrafı gezdiriyor. Giriş üstü iki artı bir havuzlu, havuz cepheli dairemizi tanıtım için geldik. Dış peyzajı yapılmış, bitmiş şu anda dairemiz. Binadan içeriye giriyoruz. İşçilikte, işçiliğimiz mükemmel. Girişte güvenlikte burası. Akıllı sistem. İsa'cığım geç. Asansörlü burası. iki artı bir dediğim gibi. Evet. Girişimizde bir holümüz var. Genişçe oldukça bir, bir holümüz var. Sol tarafımızda bir banyomuz var. V C'li. İki oda, bir salon, aynı mutfak. Salondan önce bir odadan başlayalım burada. Burası bir yatak odası. Şöyle ben çıkayım, sen bir göster. Burası da bir odamız. Dediğim gibi havuz cepheli. Bütün cephesi havuza bakıyor buranın. Şöyle dışarıdan da göster istersen balkondan. Ufak bir balkonu var şurada. Evet, iki odamız böyle. Oldukça geniş. Ve burada bir banyomuz var. W C'si ile beraber. Banyo dolapları da var içeride. Yapılmış. Evet, burası da salonumuz. Salon mutfak bir, dediğim gibi. Burada da büyük bir balkonumuz var. Havuz cepheli dediğim gibi burası da havuza bakıyor.
Evet, detaylı bilgi için Berfin Emlak sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni alıcısına hayırlı uğurlu olsun.